Merhabalar. Ee, bugün amına koyayım hala WhatsApp açmasını bilmeyen varmış. Onu göstereceğim. Bak şimdi neler. Bunu nasıl yüklüyorsun? Bir kere yazıyorsun numarayı. Bu benim arkadaşın numarası, yasaklanmış. Şöyle bir kere S S alıyorsun bunu. Destek diyorsun. Soruna sallıyorsun amına koyayım. Merhaba. Ben bunu vallahi kafadan yapıyorum. Böyle. Bitti. Şu ekran görüntüsü yere de daha deminki fotoğrafı koyuyorsun. İşte. Ama aslında buraya şimdi fotoğraf yüklendi birader. Bak sil falan var. Buradan ileri diyorsun. <sighs> Sorumun cevabı bu değil diyorsun. Gmail'e geçiyorsun. Yeni bir Gmail açacaksınız. Buradan eee, yeni Gmail'ini seçiyorsun. Şurada T R yazıyor ya. Dur ananı sikim ha. Bunları siliyorsun. Ya buraya. Bunu böyle gönderiyorsun birader. Sonra birkaç saat içinde şu numara nerede o? Şu numara şöyle bir mesaj gelip açılacak. Bu kadar da amına koyayım. Asıl video çekme amacım da birader <laughs> Instagram hesabım bu amına koyayım. Yani çok hesap var. Böyle yüz k üstü, iki yüz k K'sı fark etmez. Paranız hazır olsun. Gelin Instagram satalım amına koyayım. Hadi iyi günler.